Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Yusufeli Barajı videosu ile daha sizlerle birlikteyim. Kanalıma ve de videoma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, siz değerli abonelerime uzun zamandır yeni içerik üretemiyordum. Aslında bunun birden çok nedeni var. Bunları topluluktan sizler için paylaşmıştım zaten. Onun için direkt hemen konumuza geçelim. Sevgili dostlar, son 4-5 aydır tüm dünyanın gündemine oturan, piyasaları alt üst eden ve bizleri evlerimize tıkan koronavirüs, yani Covid-19 dedikleri salgın hastalık malumunuz hepimizi derinden etkiledi. Biz de Limak İnşaat, Yusufeli Barajı ve HES İnşaatı olarak bu salgın hastalığa karşı bir dizi önlemler aldık şantiyemizde. Bildiğiniz üzere bu salgının en önemli birkaç düşmanı var. Bunlar hijyen, dezenfekte ve toplu sosyal alanlardan uzak durmak. Biz de Yusufeli Barajı şantiyesi olarak komple şantiye sahası ve araçlarımızı dezenfekte ederek bu işe başlamış bulunmaktayız. Yusufeli Barajı Proje Müdürlüğü tarafından ise Covid-19 virüsü hakkında şu önlemler ve tedbirler alınmıştır. Proje Müdürümüz Sayın Feridun Ünsal Bey bir talimatname yayınlayarak bunları bize bildirmiştir. Talimatname şu şekilde. Bilindiği üzere dünya geneline yayılmış olan ve ülkemizde de tespit edilmiş olan virüs salgını nedeniyle yaşam tarzı davranışlarımıza yönelik daha tedbirli olunması gerekmektedir. Bu nedenle çalışan tüm personelin aşağıda sıralanan konulara uygun davranmasını önem arz etmektedir. 1. Vardiya saatlerinde şantiye dışına çıkılmamalı ve kalabalık ortamlardan uzak durulmalı. Kahvehane, oyun salonu, alışveriş merkezi vesaire gibi mekanlara girilmemelidir. Arkadaşlar bu madde bizim Türkiye'deki kahvehaneler şu anda biliyorsunuz zaten yasak. Kahvehaneler açılmıyor, oyun salonları, bu gibi mekanlar şu anda kapatıldı. Bu bizim şantiye olarak bunlar kapatılmadan önce aldığımız tedbirlerdi. 3. Şantiyenin bilgisi olmadan yurt dışına kesinlikle çıkış olmayacaktır. 4. Vardiya tatillerinde izin sürelerini istirahat ederek geçirilmesi ve kalabalık ortamlardan uzak durulmalıdır. 5.
Toplu mekanlarda ya da herhangi bir yerde tokalaşmaktan, sarılmaktan uzak durulmalıdır. 6. Ellerinizin tüm yüzeylerini, arkalarının parmak aralarını ve tırnak diplerini en az 20 saniye süreyle sabunla yıkanarak temizlenmelidir. Bu zaten şantiye olarak uyduğumuz bir kural. Sürekli olarak her yerde karşımıza çıkan lavabolarda yazıyla veyahut da sözlü olarak bu riayet ettiğimiz bir kuraldı zaten. 7. Virüs göze damlacık ve hava yoluyla bulaştığından koruyucu gözlük kullanılması zorunludur. 8. Kişisel ve çevresel temizliğe önem verilmelidir. 9. İş yeri hekimi ve iş yeri talimatlarına uyulmalıdır. 10. Olası bir durumda vakit kaybetmeden iş yeri hekiminize başvurulmalıdır. Bu hastalığın bulaşmasını engellemek için çalışan personellerin talimatlara kesinlikle uymaları gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, bunlar proje müdürlüğü olarak uygulanan ve yürürlüğe konan talimatlardır. Bunların haricinde şantiye giriş çıkışlarına, ziyaretçi giriş çıkışlarına dikkat edilmektedir. Arkadaşlar, ülke olarak hatta dünya olarak gerçekten zor bir süreçten geçiyoruz. Bu süreci ülkemiz olarak yeni yeni yaşamaya başladık. Temennim odur ki İnşallah en kısa sürede bir an önce bu hastalığı yeneriz. Bu virüs salgınını sağlıklı, sıhhatli bir şekilde atlatırız. Ben de bu hastalık süresince şu anda evdeyim. Ev içerisinde dışarıyla tamamen izole bir şekilde tüm Türkiye gibi bu zaman zarfında evde geçiriyorum zamanımı. Buradan yine birkaç önemli noktaya değinmek istiyorum. Aslında bu sadece bizim baraj şantiyemizle ilgili değil. Bu önlemlerin tüm Türkiye çapında alınmış olması, ama sadece alınmış olması önemli değil arkadaşlar. Bu önlemlere, bu kurallara riayet etmemiz önemli. Bizlere evlerinizden çıkmayın deniliyor ama haberlerden izlediğimiz kadarıyla hepimiz görüyoruz zaten. Buna birçoğumuz ya işte bana bir şey olmaz, virüs beni etkilemez, işte kaderimizde varsa ölürüz gibi laflarla Virüsü önemsemeyip yine sokaklara çıkıp işte yakın temasta veyahut da günlük hayatımızı nasıl devam ettiriyorsak o şekilde yapan arkadaşlar var. Daha da öncelikli olarak yaşlı kesimi çok daha fazla etkiliyor. Bu konuda da yaşlı kesime, büyüklerimize, amcalarımıza bunlara özellikle dikkat edilmesini buradan varsa takipçim, yaşlı takipçim ki analizlerden gördüğüm kadarıyla var. 60-65 yaş üzeri takipçilerim de var. Değerli abilerim, değerli amcalarım, 60 ve 65 yaş üstü yaşlı amcalarım, takipçilerim, sizlere buradan da bu çağrıyı yapmak istiyorum. Lütfen ama lütfen bu kurallara riayet edin. Arkadaşlar, hiç kimse, hiçbir neden insan sağlığından önemli değildir. Genç arkadaşlar, bayağı bir kesimde genç takipçi kitlem var. Onlara da buradan ayrıca seslenmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, sizler de hani tamam bu virüsten işte çok genç kesim 60 yaş altı veyahut da 40 yaş altı kesim çok fazla etkilenmiyor olabilir. Ölüm olayları çok az veyahut da hiç olmuyor olabilir bu yaş grubunda. Sizlerden de özellikle ricam, sizler de virüsten etkilenmeseniz bile virüsün taşıyıcısı olabilirsiniz. Sizi etkilemez ama yaşlı insanlarımıza bu virüsü bulaştırma yoluyla bulaştırabilirsiniz. Onun için sizler de evlerinizden çıkmayın. Bu zaman zarfını ülke olarak, hatta dünya olarak, sadece ülkede değil, bu işte buradan Çin'den, İtalya veya İspanya veya Fransa örneklerinde de burada çok bariz bir şekilde görünüyor. Bu örneklerde de gördüğümüz gibi kurallara ne kadar çok riayet edersek sağlığımızı o kadar çok korumuş oluruz. Bunun en yakın örneğini İtalya'da görüyoruz zaten. İtalya'daki karantina olması halinde, karantina olduğu sürede bile evden çıkıp kaçanlar veyahut da işte karantinaya alınacak bölgeden ayrılıp uzaklaşanların olduğunu görüyoruz. Ve İtalya'daki maalesef acı sonu, acı tabloyu her gün haberlerden bizzat izliyoruz değerli arkadaşlar. Onun için lütfen evde kalalım. Sevdiklerimizin ve diğer tüm İslam aleminin, biz Türkiye olarak diyorum, sağlıklı olabilmesi için, virüsün en kısa sürede atlatılması için lütfen evde kalalım arkadaşlar. Bu uyarıyı da yaptıktan sonra Buradan baraj hakkında da kısa bir bilgi vermek istiyorum. Yusufeli Barajı, baraj inşaatı bu tarih itibariyle, yani işte 15 Mart, şu anda videoyu çektiğim tarih yeni ama 15 Mart itibariyle 190 metreyi gövde inşaatın gövde betonu 190 metreyi geçmiş durumda. Değerli dostlar, hepinize video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video içerisinde yaptığım uyarıları dikkate alalım. Ayrıca videoyu beğenip paylaşırsak daha çok kitleye ulaşması açısından daha iyi olur. Abone de olursanız, beğendiyseniz abone olursanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.